Ben Eren Ölmezer, İmren Alaçatı Tatlıcısı işletme sahibiyiz. Ee, aile şirketiyiz biz. bin dokuz yüz kırk bir yılından beri Alaçatı'da hizmet vermekteyiz. Şimdi İzmir ve Çeşme'de de hizmet vermekteyiz. Alaçatı'da dört şubemiz bulunmakta. Bununla beraber Çeşme ve İzmir İstinye Park'ta da bir şubemiz bulunmakta. Ee, aynı zamanda otelde de Fimak fırınlarını kullanmaktayız. Fimak fırın, Fimak fırınlarıyla tanışmamız iki bin yedi yılında oldu. Sıradan bir ziyaret sırasında hangi fırını kullandığımızı sormuştu. Biz de tüplü fırın kullanıyorduk o zamanlar. Kurabiyeler vesaireler çok daha böyle verim alamıyorduk açıkçası. Daha sonrasında Fimak fırınlarını kullanmaya başladık. İlk tanışmamız zaten taş taban fırınla gerçekleşti ve çok daha iyi verim almaya başladık. Daha sonrasında buna Fimak ailesinde iki tane daha ürün eklendi. Daha sonrasında dört derken şu anda beş tane, yani tüm şubelerimizde neredeyse kullanılmakta. Ve aynı zamanda bin yüz metrekarelik bir üretimimiz mevcut. Orada da iki tane Fimak fırınımız bulunuyor. Bu şekilde memnunuz. <laughs>